Bir büyütün beni. Beni bir büyütebilir misiniz? Tamam. Tam ekran olmak istiyorum. Herkes beni net bir görsün. Yaklaş bana. Sen niye abone olmuyorsun? Sen niye beğenmiyorsun hacı? Tamam, geri küçült beni azıcık biraz. Olmuyor mu? Büyük mü kalacağım? Tamam. Beğen, like'la abone ol. Bir videoya geç.
Daha iyiydi bu.
Hem artı bir bot alıyordun hem de bir rol geri dönüyordu. Çok boş bir hale getirmişler şu an.
Bayağı aynen.
Tek gece ability kullanmak bayağı çok bir şey.
Şu an üç kişi eksik. Tarık eksik. Başka kim eksik?
Yeliz yok herhalde.
Hatun eksik.
Geldim şimdi geldim şimdi geldim. Mutfaktaydım arkadaşlar.
Ağrı odan odaya atabilen var mı?
Odayı komple atma yetkim var. Ama kişi yok.
O zaman boşver.
Weed yok bu arada.
<laughs> Weed.
Weed.
Diğer kız eksik nedir abi?
Ro yok ya.
Ro
Ya B G beni niye kesiyorsun?
Geldi o da.
Local difference. Ro.
Kanka çağırırsanız.
Sen İngilizce yapmışsın şeyini. Türkçe yapsana dilini.
Dosta Türkçe var mı ki bunun?
Ya chat Değişince server değişiyor.
Var tabii.
Hani.
Uyan.
Uyan.
X, X kromozomlu. Kadın. Kendini kadın olarak identify eden kişi.
O zaman Mustafa yaptım.
Denesene bir tekrardan.
Tarık geldi.
Deniyorum. Attım.
Puan bir D M baksana.
Bakayım yolla.
Go.
Lan bir D M baksana ya.
Bakayım abi sen de yolla.
Tamamız.
Jailer.
<laughs>
Town Protective.
Town Protective.
İki tane Town Investigate. Tamam.
Investigate.
Dört tane random tam.
Jailer öldürebiliyor mu yoksa sadece konuşuyor mu?
Tamam. Şimdi Godfather, Mafioso, Random Mafia.
Bu arada ben bir ara bir daha geleceğim.
Natural Killing, Natural Level.
Konuşamazsam anlayın. A F K.
Konuşamazsan anladık. B M yedim.
I am blackmailed.
Tamamız abi. üç Invest altı mafya mı? Ne diyor abi? No, mafya birkaç turdur kazanamıyor ha. Yo, kazandı bir kere.
Kazandı la.
Kazandı. Bundan öncekinde onu kazanmıştı.
Ya Tarık rolüm yok da.
Çok saçma olaylar oluyor. Bakalım ne olacak.
Ben fokus yemek istemiyorum.
Mustafa harbiden fokus diyor la.
Ne bileyim, belki ağzını aç, ağzını çok fazla açanlar fokusluyordur.
E kanka susarak oynayalım, sona kalalım. Ne
Hadi susalım tabii canım.
Öyle bir oyun değil yani.
Ya ben en başta hiç kimse demeden B G claim atıyormuş gibi yaptığım için kurtardım.
Çok sikerlermiş hadi let's go.
O scrolllar bombastiko bu arada.
Abi kim scroll attı?
Werewolf scroll'u basan var abi.
Evet, Jester bile var. Jester scroll'u
Jester scroll'u basan var bu arada.
Bak iki x werewolf var, iki x Jailer var, bir tane Jester var.
Jester niye
Garanti.
Nereden anlıyorsunuz?
Abi yüzdeler değişiyor.
yüzde sekiz olması gerekiyor. yüzde üçe düşüyor. İki scroll'da, tek scroll'da yüzde beşe düşüyor.
Ha.
Arkadaşlar kasabaya hoş geldiniz. İki tane boş arsamız vardır görüyorsunuz hemen kuzeybatı yönünde.
Sen iyisin onu.
Bana gelmeyin, bana gelmeyin, bana gelmeyin.
Bir tekstim. Olay şu. E, bir kasabadayız. E, kasabalılar var. Bir de bu kasabaya sızmış bir mafya var ve özel büyülü yetenekli olan insanlar var.
Arkadaşlar ben geleceği gördüm, kaçıyorum.
<laughs>
Ben bir ön gösterim yapayım arkadaşlar, bana boşuna gelmeyin. O kadar.
Okey. Gel- Gelmeyelim.
Sen kimsin?
Öyle.
Borsa.
Ben borsa kaptanı. Bana boşuna gelmeyin. Üzülürsünüz.
Faun, Faun Tarık mı?
E, not işi şu, yaptığımız şeyleri koyuyoruz ki hani ne yaptığımızı ispatlayabilelim de yani.
Benim
Town olduğumuzu veya işte yabancıysak yalan not alıyoruz ki öldüğümüz zaman
Kamufle oluyor
bana
görsünler veya notları paylaşabilelim anda diye.
Bir şey soracağım ben ya.
Ee,
Ee,
Hı.
Öyle yaz.
e, şey bilmiyorum. Invest Framer'ın gittiği bir kişiye giderse ne gözüküyor? Kaç?
Hiçbir şey. Invest değil ki. Eğer mesela Şerif dedi.
Framer Vampir Jester
Şerif giderse.
Şerif birine gitti. Suspicious der her zaman eğer Framer gitmişse ona.
Tamam, Framer'ın gittiği kişiye invest giderse ne görüyor?
Invest de görüyor. Framer Vampir Jester
Hiçbir şey olmuyor.
Invest yaparsa Framer
Aynı gösteriyor.
Hmm.
Vampir Jester görüyor.
Aa öyle mi gözüküyor?
Sen Framer mısın
Okey.
Framer Vampir Jester diye
yoksa
Evet.
gösteriyor diye biliyorum ben.
Ee, bir şey soracağım.
Evet.
Ee, konuşuyorum. Mabik.
Hı.
Hemen söyleyeyim. Aa geçti amına koyayım.
Bitti.
Kimseyi çekmedik mi la? Boşa ataydık bari. Yani ben mesela investigator'ım. Şu an birilerine gidip invest ediyorum. Ne olabileceğini söylemeye çalışıyorum. Ee, herhangi bir gece olan olaylar falan fişmekanlar varsa onları anlamaya çalışıyorum. Ve onları not tutuyorum. Öldürülmeyene kadar. Öldürüldüğüm zaman ortaya çıkar her şey.
Geldim bu arada.
Hoş geldin.
Gün A F K'ydım. Ha, bu arada A F K rolü yapmamın bir meta olduğunu biliyorum.
Yatan S K var yani anlayacağınız.
Ee, arkadaşlar bitsin, ben bir şey söyleyeceğim.
Kanka ya.
Teleport mu?
Ne bu?
Ya Witch ya teleport.
Aa.
<laughs> Ben böyle yazmam abi bir kere. Sil ben bir kere böyle bir şey yazmam abi yani.
Ben kim olduğunu çözdüm bu arada.
Bu kadar da olmaz. Şimdi kim olduğunu ben de
Meta yasak mı? Meta yapmak yasak mı?
Ya, yapmayalım abi, yapmayalım. Çözdük ama yapmayalım. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Ee, ben T P yedim bugün.
Ben-
Yani teleporter öldüğü zaman, öldüğü gece T P atamıyor büyük ihtimalle. Bir tane daha teleporter olma ihtimali var mı?
Kendini yapmadıysa yapabilir. Niye yapmasın?
Hatta
Eğer notunu yazmadıysa, yazmayı unuttuysa bilemem.
Okey.
Abi T P yüzünden iki günüm boşa gitti ya.
Hı. Okey. Abi şöyle bir şey söyleyeyim. Solid.
Tabii.
Abi sen e, ne tarz bir insansın? Hani bir tarzını söyle. Kasabayla ilgili alakan nedir?
Kasabayla ilgi alakam nedir derken.
Bana bir oy verin de vakit kazanalım.
Rol mü sormak için soruyorsunuz?
Rol değil hani mesela kasabaya yararlı mısın, yararsız mısın abi hani?
Başlığı ne diyor? Misin?
Yani duruma göre değişebilir. Yararım olabilir, olmayabilir. Ne açıdan baktığına
Anladım. Abi ben s- sana bir açıdan baktım ve sana baktığım zaman e, sen silahları seven bir arkadaş çıktın.
Öyle denebilir, evet.
Evet, değil mi?
Ama silahları seven arkadaş ya yarar, doğrudan yararlıdır silah varsa. Hani niye sen böyle kaçamak cevap verdin? Ya Vici, Vici'sin abi ki Vici olsan söylerdin. Ya da mafyasın abi.
Bu arada
Silahlı çıktın sen.
Yani not atabilirim istersen ama bir işe yarayacağını da düşünmüyorum. Vici'yim zaten. Ve kör vurursam da town'a da zararım olabileceğini düşünüyorum. Bekliyorum.
Nesin nesin ben anlamadım.
Vici.
Abi,
Ben Gülten, ben de Vic'im bu arada.
hmm,
Sen de Vici'sin. Bir de veteran claim var oyunda bu arada.
evet. Bir dakika.
Ulan
Borsa Kaplanı veteran claim atmıştı.
Vici dediği şerif değil mi?
Üçüncü Vici atan kim?
Yanlış anlamadım, değil mi? Şerif dedi.
Üçüncü Vici atan kim? İsim versin.
Fo- fon- fon- fon.
Hayır aga, Vici Vigilante Şerif ne alaka?
Abi isim versin seri hadi. O
Ha okey o zaman tamam.
Abi versenize şunu.
Tamam, sen hocam.
Abi niye vermiyorsunuz? Abi mafyalar şu an bu kadar belli mi ediyor kendini?
Abi kafayı yediniz siz.
Bir dakika bir dakika. Bu gece başka T P'lenen var mı?
O niye iki tane faun var?
Abi yanlış faunu çektiniz.
Faun var, faun var.
Bir dakika bir dakika.
Abi.
Beni dinle, beni dinle. Yanlış- Bir dakika abi, yanlış faunu çektiniz.
Tarık sen niye böylesin abi?
Gerçek faunda farklı bir şey söyledi size. Ben öyle diyeyim.
Tamam ben, yanlış söyledim. Ben şerif dedi sandım. Dedim ki ben de şerifim.
Abi.
Garip bir şey söyledi, ben anlamadım.
Ha,
Aga ben Vici'yim dedim bu arada Şerif.
Ben yanlış duydum.
Abi Fuan alalım mı ya? Faun'u bırakalım, Fuan alalım artık.
Evet, puan alalım. Puanı bırakalım.
Atılıyor, Whisper atılıyor.
Üstüne
Slash W.
Ve rakam yazabilirsin yanındaki rakamı sonra yazı.
Hızlıdan on iki abi.
on ikiye elinizi koy.
Aa.
Abi. Şaka gibi.
Ay. Adamlar geliz öldürmeyen keriz yapmış.
Oy.
Ben konuşayım mı ilk?
Yaz bir.
Konuş bakalım, niye yalan söyledin insanlara?
Yok ben yalan söylemedim.
Bir dakika güzeldi.
Ne, ne, ne?
Bu ne yazmış?
Abi ben T P oldum.
Resmi miymiş bu? Oğlum bu nasıl bir bir tutma?
Abi Yeliz hep başından beri beni izliyormuş.
Şimdi ben konuşayım mı?
Abi. <laughs> Tuttuğu bile bak kafayı yiyeceğim. Çok komik.
Tuttuğu tüm vil benim üzerime. <laughs> Resmen.
Hayır. Hayır.
Mafya üyesi V T'sine gitmiş.
Böyle bir spy bili yok bak. Şöyle yapalım.
Şimdi abi ben söylüyorum.
Mafya Weed'le Silox'a gitmiş diyor.
Ben söylüyorum.
Silox ölü, Weed yaşıyor. Muhtemelen şey var bir tane. B M veyahut da başka bir support.
Arkadaşlar e, kim konuşacaksa konuşursa ben bir şey söyleyeceğim.
Şimdi konuşayım, Konuşayım. Şimdi ben konuşayım ilk. Ben şerifim. Ben M K'ya gittim. Şey yemediyse frame falan suspicious.
Hı hı.
Weed'le Borsa Kaplan'ına gittim. İlk gece inno'lar.
Inno mu diyorsun Borsa Kaplan'ına?
Kanka.
Evet. Borsa Kaplan'ı inno diyorum.
Innocent diyorsun. Abi al.
Weed'e kaçıncı gece
Abi al.
Ben-
gittin hoca sen?
Al al.
Al al. Fuan.
Kaçıncı gece gitti?
Abi yanlış. <laughs>
Bana kaçıncı gece gittin sen?
Ben sana ilk gece geldim.
Ha.
Abi e, olay şu.
Aga, Kaçıncı gece gittiğini söylersen bir daha çok mutlu olurum.
V'de ikinci gece gittim.
Yeliz'in
Ha.
Bunu asma, bunu asma,
Herif mi claimliyor?
Bunu asmayalım abi de.
bunu, asma. Bu, bu ben değilim, bu ben değilim, bu ben değilim ki.
Şöyle bir şey var. Bir dakika, ben bir will atıyorum abi.
O sensin amına koyayım. Nasıl?
Abi ben Haru'yum, bu ben değilim.
Aga bu arada adam iyisin, çok hızlı bir şey söyleyeceğim.
Sen nasıl Haru'sun?
Yeliz'in rol şey Last Will eğer doğruysa N iki'de e, yani Framer yok diye düşünüyorum. Framer yoksa V'de birileri gitmiş ölmemiş.
Abi Framer bak şöyle söyleyeceğim. Bak
Abi Framer olması lazım.
e, borsa kaplanı Framer, vampir veya Jester abi.
Aga, Framer-
Oğlum frame yemişimdir.
Aga bak Framer varsa eğer V'de sıkıntı yok.
Ben inno verdim bu arada bu çocuğa.
Bu adam gerçekten şerif değil. Bak Framer varsa bu adam şerif değil. Çünkü V'de gidilen akşam bu adam V'de inno görüyor.
Abi M K'yı al.
Abi borsayı alsana. Borsa bende bak ne çıktı diyorum. Borsanın claim'i farklıydı. Ben de
Abi
Ne çıktı abi?
çıkanı söylüyorum.
yemişimdir.
Farmer, vampir veya Jester abi.
Okey, tamam, alalım borsayı o zaman.
Abi beni niye alıyorsun?
Muhtemelen Jester o zaman ya.
Konuşma için, konuşma için. Sen konuş.
Arkadaşlar ben ilk iki gün A F K'ydım.
Ya babamın oğulları. Babamın oğulları. İlla böyle will mi atayım size? Ne istiyorsunuz?
O N iki değil N üç olacak arkadaşlar.
Veteran.
A F K'ydım ilk iki gün.
Abi bu adam dürüst bu arada. Bunu asmıyoruz.
Abi basacağım demişsin. Ha. Abi abi Farmer, Vampir, Jester neyi basıyor bu herif?
Ben ilk gece gittim. Adam innoydu.
Hiperaktif M K'ya niye hiç konuşmuyor?
Hiperaktif ya.
Abi ben şeyden konuşuyorum.
Hocam, hocam eğer sen bunu Farmer, Vampire, Jester gördüysen
Discord'a gereken kişilerle.
Hı hı.
e, ve veteran claimliyorsa
Aga bu adam muhtemelen Jester bu arada.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
var ama.
Framer var.
Bastığı gece bir dakika, bastığı gece biri gitmiş, basmamış, ölmemiş o kişi. Yani e, bu adam veteran olamaz. İmkansız.
Abi bas diyorum o yüzden.
Aga
Abicim veteran olamaz.
bu adamı Jailer alıp kessin bak.
Tamam.
Bu adam belli Inno değil.
Tam Jailer kessene sen bunu.
Ya, Jailer başka birini alır.
Bu adam Jester olabilir ama. Boşa asmayalım.
Jailer başka birini alır. Gel Hasan.
Abi tamam o zaman.
Abi beni mi keseceksiniz gerçekten?
Olmayın.
Abi bir şey diyeceğim.
Kafayı mı yediniz ya?
Korkanın çocuğu almaz, çekin şunu.
Oğlum beni niye çekiyorsunuz ortaya?
Abi şunu asmasana.
Abi o Jester'sa beni kesecek.
Çekmeyin.
Lütfen asmayın.
Beni ortaya çekmeyin artık
Adam
O
yeter.
sabahtandır öldürmemeye çalışıyor kendini.
Jester'sa beni kesecek. Kanka Jester'sa beni kesecek.
Beni ortaya
Lütfen
Sen
çekmeyin artık.
Jailer kessin ya.
inno ver o zaman. Sen inno ver o zaman.
Beni ortaya çekmeyin artık yeter.
Geri kalanımız guilty verelim.
Beni ortaya çek.
Mehmet adamsan beni kesme.
Beni ortaya çekmeyin artık yeter.
Abi korkan inno versin, diğerleri guilty versin tamam.
İstiyorsan inno ver. Bir kişi inno versin. Diğer hepimiz guilty verelim.
Abi beni ortaya çekmeyin artık yeter.
Allah Allah.
Yeter, beni ortaya çekmeyin ya.
Götün korkuyorsa inno ver kardeşim.
Beni ortaya çek.
Götün korkusu alakası yok. Adam Jester ateş korkusu.
Abi ben emekli askerim, ne istiyorsunuz? Devletime vergimi veriyorum ben. Yapmayın.
Abi o zaman Framer varsa da çok kötü patlayacağız da.
Jester kazansın ya.
Görürsünüz canım biraderler. Abo.
Abi kimsenin götüremiyor, bu ne ya?
Abi bu ne değil?
Arkadaşlar halk beni seviyor. Halk beni seviyor. Hiç sıkıntı yok.
Halkın adam oğlum bu adam.
Halkın adamıyım. Tur abiyim ben.
Bak Tur abim diyor şimdi de ya. <laughs> Ya abi adama gidiyorum. Framer, Jester şu bu çıkıyor. Hani ona gidiyorum başka bir şey çıkıyor. Ona gidiyorum başka bir şey çıkıyor. Sikeceğim belasını. Beni koruyun lan.
Benim konuşma vaktim geldi. Bir yazacağım. Infolarımı vereceğim chat'e.
Tamam.
Destur.
Asmam. Basacağım.
Oo.
Jester abi. Kimsenin götü yemediği için bunu yaşadık biraz önce ama.
Tamam, ben şimdi gene M K'ya baktım. Az önce frame'lediyse gene sor.
Arkadaşlar bir yazdım öncelikle. Ben şöyle bir şey söyleyeceğim.
M K'ya konuş ha ha.
Ee, dur iki dakika. Birinci gece Silox'a baktım ama T P yedi için şey e, Vidilka'ya bakmış oldum. B G G Fars'a çıktı. Ayrıyetten sonrasında Haru'ya baktım. Haru da B G G Fars'a çıktı. Ayrıyetten bir kişinin daha invest rolünü biliyorum. O da Çağdaş'a bakmış. B G G Fars'a çıkmış ama Şerif claimliyor şu an Çağdaş chat'te gördüğünüz gibi.
Bir dakika, ne çıktı
E,
Çağdaş.
Vidilka?
Arsonist, Arsonist olma çok ihtimali var. Çoğu kişi yakmış. B G G Fars'a çıkıyor çoğu kişi. Onu söyleyecektim.
M K'ya sen invest
Abi
Invest değildim.
misin?
bir
Invest'im. William atayım mı?
Ee, at abi de bir şey söyleyeceğim.
Ben eğlenceli.
Ben Ro'ya gittim.
Atma.
Ro invest cons çıktı abi.
Evet öyle zaten. Ron'da Will'de de şey Çağdaş'a bakmış.
Kanka ben de invest.
B G G Fars'a çıkmış o da Night ikide.
bir e, video alsanız ortaya.
Bir şey diyeyim mi? Benim benim info da bu bak.
Allah.
Alalım abi.
Abi ben kimseden korkmuyorum. Jailer'ım bana yanlış, yani bu söylediklerinden başka bir rol olduğunu söyledi.
Ne dedi abi?
Medium'um dedi bana.
Yalan söylüyor beni astırmak için.
Night birde baktım ben Vidilka'ya. Ben Vidilka'ya Night birde baktım.
Söylüyor. Night birde ben T P'lendim ki.
T P'lendim. Ben Silox'a baktım. T P'lemiş zaten kendisi de seni.
Ee,
O yüzden sana bakmış oldum.
hayır T P'lendim.
Tam işte Silox'a Will yazıyor zaten.
Tam adam da aynısını diyor.
Kimle T P'lendin? Kimle T P'lendin?
Ya sus bak sen.
Ha, beni koruyun da ne yapıyorsanız yapın.
Büyük ihtimal şey
Oğlum attım chat'e okusanıza ya.
Jailer kimdi koruyalım?
Haru sen B G G F Arso
Söylüyorsun.
Jailer benim.
değilsin değil mi? Seni yakmış.
Tamam. Faun değil mi hoca?
Benzinlemiş.
Puan değil Faun.
Aynen.
Attım ben zaten.
Tamam.
<laughs> Abi bir guilty mi şimdi bak, kesin misiniz?
Hayır saçmalama kanka, bak geçen de bak.
Ver ver guilty.
Tamam bu mafya, ben Arso'ydu. Beni şey yapamadığı için şey yapıyor.
Arsa oldun.
Öldüremedi beni.
Ben mafyayım, okey.
Ondan
Bak Innocent'i veren de benim kardeşim. Mafyayım değil mi?
Haru Haru. Seni benzinlemiş bu arada. B G G F Arso çıkıyorsun, haberin olsun.
Beni koru, Faun'u koru. Faun Jailer.
Faun'u koruyun.
Ama bu arada gazlanan çok fazla adam var şu an.
Faun'u koruyun.
Ben gaz yedim abi kesin.
Vaa. Uy, hepimiz patlayacağız. Aa.
Borsa veteran mı? Arsa. <laughs> Ya bir de borsaya veteran demezsin ya. O kadar değiştirdik ya.
Of.
Ay. Abi bu gece Haru'ya gideceğim. Haru'ya gittiğimde kepersem ne olacağını bilmiyorum. Umarım kepmem. Ay, kimse bana vurmasın ya. üç town gitti, bir Jester gitti. Jester kim alacak? Jester beni almayacak. Onu oradan gidecek. Okey. Borsa. Hadi bakalım.
M K'yı neyi whisperlıyor acaba aman akıyım?
Ben de anlamıyorum.
Gece bir keselim ya M K'yı.
Bu arada gene frame'im size olmuyor. Bir kere frameleyince yetiyor.
Altı arsa yapacak. <laughs> Peki bu Arso niye bana gelmedi?
Arsu harbi herkesi gezmiş videoya gitmek.
Ee, konuşabilir miyim Tarık?
Konuş.
Dün şey benim claimlerin hepsi doldu bu arada. Solid kaldı geriye. Solid rolün ne?
Aynen.
Ben Solid'e gittim.
Aga ben biciyim. Bunu zaten on dakikadır konuşuyoruz.
Vici diyor.
Abi Solid'e ben Vici
Vici mi diyor?
Mabik de
veya
Solid'in Vici
sormuştu bana.
Mafya dedim abi.
Solid'in Solid'in Vici olma imkanı yok.
Silahlı.
Ayrıca dün gece Fuan'a baktım. B G G F Arsa çıktı. Solid'i asalım bence buraya.
Evet, B G Faun.
Tamam abi aç, açalım bakalım.
Adam doğru söylüyor. M K'ya daha çok güveniyorum valla.
Solid asalım.
Okey usta. Ne diyeyim?
Çünkü M K'ya beni de doğuluyor invest olarak.
Asmayayım.
Karşılıklı doğruladık birbirimizi. Haberimiz olmadan.
Usta farkındasın değil mi? Şu an oyunda Framer yok. Arso var. Bu adam da yani mafya, random
Abi
Framer olabiliyor hala random tam mafyadan.
mafyadan Osig gelebilir.
bak.
Arso var aga, niye Framer olsun şu an?
Random Mafya'dan Framer gelebiliyor ya.
Herkesi gazladı. Paso B G G F Arso görüyoruz yani. Framer olsa bambaşka bir şey görmemiz gerekiyor.
O hiç konuşmadı ama var ya oyun boyu.
Vigilante olacağını düşünmüyorum.
Abi Ro ile ilgili bak diyorum ki.
Vigilante ise de akşam Vigilante ise akşam birisine mi sıktırsak?
Bak Ro...
Kime sıktırabiliriz?
Bir dakika bir dakika. Ben bile attım oğlum.
Dur.
Nasıl söylemedim lan?
Yani sık diyorsanız istiyorsanız sıkayım ama wet claimleyen adamlardan biri öldü. Başka wet claimleyen yok zaten şu an oyunda. Random Town'un oyun başından beri ben tutuyorum.
Tamam da bak şöyle söyleyeyim.
İkinci gece bunu claimledim.
Ben Fuan'ın rolünü biliyorum.
Hoca biliyor olabilirsin. Okeyim ama M K'ye bu kadar güvenli olması çok garip yani.
Abi spy'ımız var mı hiç?
Spy öldü. Çok oluyor öyle.
As abi bunu as as.
Okey.
M K'nin dediği iki info da doğru çıktı çünkü kanka.
M K'ya bende de
Bir şey diyeceğim. Şu an
Aga Arso zaten öldü.
doğru çıkıyor abi. Tamam.
bir şey diyeceğim.
Okey.
As as.
Asmıyorum. Ne diyeyim?
Bak e, bu adam mafyadaysa eğer M K'ya invest bizi sikiyor olabilir.
Solid as.
M K'yı gece öldürürüm abi bu mafya çıkmaz.
Gece öldür abi bu mafya çıkar, çıkmazsa.
Sıkıntı yok. Ben ben o yüzden sabahtan beri Whisper'la konuşuyorum Invest olduğum için.
Bazı canlar bazı şeyler için feda edilmelidir arkadaşlar.
Invest
Bazı canlar, bazı kayıplar yaşanır. Bunlar normal şeyler.
Invest olduğum için şey yapıyorum sabahtan beri Whisper'la konuşuyorum.
Kolay gelsin.
Hoppala kafa.
Nedir abi?
Aga be.
Abi işte.
Akşam Mabi alıp kessene. Framer olabilir.
Öyle yapacağım ya.
Hayır abi ben Framer'da hep investim. M K'ya aynı şeyleri söylemedik mi oğlum?
Raw diğer Invest.
Hmm.
Bakalım puan ne çıktı?
Kaç tane mafya var?
Mafya, mafyayı alamamış.
Üç tane.
İki tane var.
İki mafya var ya.
İki mafya mı var?
Mafyası öldü.
O, ben Mobi'yi aldım.
Bir tane Godfather, bir tane Framer var.
Ama
Sen Mabik Framer işte.
Tam Mobi'yi aldım ben. Kramer mı?
Değilim abi.
O Mabik Konsik, Mabik yaz Konsik. Framer da olmuyor.
Ne?
Kon Arso yaktı zaten herkesi. O yüzden benzinin için B G F Arso görüyoruz.
Abicim.
Bak Ro diğer Invest. Ro'nun ben ilk günden konuştum, Whisper'laştım, buldum onu.
Kardeşim C Jailer bir
Çağdaş kim abi?
Ya Ro, iki, Ro ile Mabik ikisinden biri
konuşur musun?
abi bir şey diyeceğim.
Konsik ya da Framer.
Jailer konuşur musun? Ben bir bok yapamadım yani hani dün gece jail'daydım ya.
Tamam da Godfather
Tamam.
Tamam Mabik o yüzden zaten.
sen zaten biz sana random mafya diyoruz.
Ee?
Biz sana G F demiyoruz ki.
Abi random mafya ben değilim.
G F.
Olamam, imkanım yok.
Abi Mabik ya da Ro ikisinden biri kaldı.
Abi Çağdaş kim?
Kanka bir dakika. Bir dakika bir dakika. Ee, Silox'tan başka T P var mı şu an? Silox'tan
Yok.
T P kalmadı T P.
başka T P tamam, T P kalmadıysa o zaman e, mecbur asmak zorundayız.
Abi bu Çağdaş kim? Alo.
Kankam ben sabahtandır verebileceğim info yok. Ee, verdiğim
Kimsin?
Neysin
infolarda çok doğru
Rolünü
abi sen?
olmadı.
söyle.
Şerifim ve birisini su, e, şey yapıyorlar, framer var diyorsunuz. Birisi sisleniyor diyorsunuz. Benim bütün will karıştı. Ee, ben birilerini sus
At abi.
Abi M, M, M K'ya bir
görüyorum, birilerini suspicious görüyorum.
Ben belimi tekrar atıyorum bu arada.
M K'ya bak, eğer şu an çok güzel invest rol yapıp mafyaysan elini ayağını öpeceğim senin.
Jailer doğrulasın.
Alakası yok bu arada.
Abi Mabik ya da Ro ikisinden biri kalıyor.
Bak.
Bak ne yapalım biliyor musun?
Abi diğer invest bana gelsin o zaman, kurban oldum.
Mabi'yi asalım. Ro'yu da akşam sen kes.
Bak gel M K'ya bana niye bakmadın sen hiç?
Ya da Ro'yu asalım hangisi?
Ro'yu asalım kanka, sonra
Bana niye bakmadın sen hiç?
Ro'yu asalım.
Mabi'yi alırım en kötüye.
Akşam da Mabi'yi al kesa şey yaparız.
Çağdaş'la hiç şey gelmiyor bana.
Abi, bi- bi- bilimi attım bu arada.
Bak, beni al kardeşim de bak olay şu. M K'ye sen...
Bir dakika. Bir dakika ben savunuyorum. Bir dakika bir dakika.
Hı.
Tamam kanka.
Ben savunuyorum. Şimdi e, şey bilime, bilime görüyorsunuz değil mi? Şu an şeyde.
Evet görüyoruz.
Evet.
E, altı bak altıncı gece ile pardon altıncı gece ne ne yazıyor orada?
Ne yazmışsın, nasıl yazmışsın?
Şeyden gel. Ha, üçüncü üçüncü gece ile altıya gitmişim.
<laughs>
Jail'deymiş demişim. E, diğer gecede kim jail'de? üç jail'de demişim.
üç jail'de mi demiştin bakayım? üç evet jail'deydi. Tamam ben Inno verdim abi.
altıncı gecede B G G F.
Ben ino verdim.
Başkasını asalım. Inno ver, Inno ver. Inno ver.
Beni, beni ortaya bir çek. Ben bir konuşayım.
Abi Ro ya da Mabi ikisinden biri random mafya kalıyor.
Hayır abi dur. Bir dakika benim çek.
Abi şu Çağdaş'a hiç güvenemiyorum bak. Info da vermiyor.
Çek abi.
Arap saçı oldu diyor.
Çekin beni.
Çek abi.
O zaman dur Çağdaş'a asıyoruz. Akşam Mabi kesiyorsun.
Çekin beni.
Beni mi kesiyorsunuz?
Bakın.
Bunu atı asalım.
Ya da Ro'yu.
İlk önce William'i atıyorum. Şu ana kadar bunlar bir dakika William gelemedi what the fuck.
At kanka.
Ha.
Abi bir şey diyeceğim. Çağdaş G F.
Bakın.
Çağdaş Çağdaş kessene. Doğru.
Üçüncü, üçüncü Borsa Kaplan'a sas demişim. Adam dördüncü gün öldü. Jester çıktı. N dörde, N dörtte V'de sas demişim. N, e, kaçın?
Abi ölen adamları yazmak kolay buraya.
Beşinci turda. Hayır bak hayır hayır.
Öyle savunma kendini.
Öl-, öldükten sonra değil. Beşinci gün bak. Bir sonraki günler hep ölü olarak gitmişler. Ben ikisini de suspicious yazmışım. Bundan sonrakiler zaten kafa karışık innocent innocent olarak devam ediyor. Ben, e, adamlar ölmeden bir gün önce saslarını söylemişim. William'i de atmıştım o gün. Kimse de beni takmadı. Bu kadar. Ben bir bilgim varken öldürdüm.
Tamam bunu kestik. Akşam Ro ya da Mabi'yi al. Birini kes. Sabah iki kişi kalıyor zaten. Asıl direkt şey, şey yaparız.
Şimdi ay, bu
Çağdaş,
Abi
mafya çıktığında
Çağdaş bir şey söyleyeceğim.
bir şey söyleyeyim mi?
Çağdaş alacağız.
Beni jail'a almak yerine M K'ya jail alır mısın bir ya? Beni öldürsünler de William ortaya çıksın.
Abi bir şey diyeceğim. Durun bir. Ee, zaten e, şey on ikiye bir ben gitmişim bir de Çağdaş gitmiş. Hani o katil değilse bile ben katile kalıyorum. Hani şu an katil olduğunu görürseniz diğer diğer kişi almanız lazım. Jail'e.
Abi bak adam bana hani Godfather görmüyorsunuz mu ya?
Tamam Mabi'yi al J'yle.
Abi al M K'yı, bir bok yapamayacak mafya şu an bitti. M K'yı al kes abi.
Kanka her türlü kazandık o zaman dur.
Hı.
M K Y mafyosu.
Aman koyayım mafya astıracağız onu bunu astırıyoruz. Arso'yu bile bulduk.
Şeyi merak ettim. Faun acaba gazlanmış mı? Aynen gazlanmışsın.
Abi Ro Mabi aranızdan kim amına koyayım ya? Hanginize güveneceğim?
Kardeşim
Bir dakika J, Jail'de kim vardı?
J'yle kim vardı?
ben vardım.
Jail'de Mabik vardı.
Ben vardım.
Hayır oğlum. J'yle ben vardım amına koyayım.
Ben vardım. Jail'da ben vardım kardeşim.
Siktir lan orada da.
Adam adam üç gündür beni koruyor bak. iki gündür.
Yazmaz mıyım ben oraya bunu?
Al, al, al.
Yarram taşak geçiyorum zaten.
Aç şu M K'yı al. İyi rol yaptı invest olarak. Herkesi kandırdı. Al.
Invest rolü...
Oğlum bir şey diyeceğim.
Bir...
Sen sadece Arsonist mi astırdın?
Hayır. Ben mafyosuydu ben astırdım. Solid'i ben buldum zaten. Vigilante olamaz dedim, astırdım.
Ya kardeşim sen benim invest olduğumu düşün düşünmeyip
Ee, şimdi Jailer Mabi'yi aldıysa nasıl oluyor? Nasıl ölüyor adam?
ya işte
Tam geriye sen kaldın.
M K'ye kepiyorsun kardeşim. Sen benim üstüme oyunu, oynarken invest'ten gelip bana bakacaktın.
Mabi
Ro'yu ortaya çekiyoruz, asıyoruz. Oyun bitti, bu kadar basit.
Aha aha aha.
Sence ben bu kadar salak mıyım? Oğlum Çağdaş'a iki kişi gitmiş. Tamam mı? Kim e, şey Jailer'ı alınmıştı bir dakika. İki gecedir Mabi'yi almış. Okey.
Abi şaka mı yapıyorsunuz? Hem mafya astırdım, hem arsonisti astırdım. Bir de gelip şimdi ben ölüyorum.
Aynen.
Şaka gibi amına koyayım ya.
Kardeşim.
Mabi'yi alıp ke Mabi keseceğini düşünüyordun Jailer'ın. Ee, gittin Jailer'ı kestin sonra. <laughs> Güzelmiş ha.
Öyle mi olmuş?
Taktik güzelmiş.
Neyse oyun bitti. Mafya win.
Oyun bitti mi? He? Asılırken bile mi hani şey yapıyorsun, rol yapıyorsun abi?
Ne oldu her şey?
Abi lead atayım da abi sike yaramaz ama.
Mabik.
Kardeşim ben Ro'ya gittiğim için Ro'nun ne halt olduğunu biliyorum. Hani o yüzden ben Ro'ya güveniyorum başından beri.
Amına koyayım ben daha ne yapayım ya?
Aga bu arada o satış işinin bir gece daha geç yapsaydım bindi.
Güzel, güzel.
Ama zaten sen asılacaktın ya. Çırpınış yap.
Aga o el değildi benim miladım.
Sana bir şey diyeyim mi? Mabik'i astıracaktın. Orada Çağdaş'ın
Bir şey değil mi? Ben
O el,
Mabik'i
ben kill
o el iki
astıracaktın.
almasaydım, ben bu gece kill
B G vardı.
<laughs> Jailer'ın elini ayağını öpeceğim.
almasaydım Mabi'yi astırırdım.
<laughs>
Kanka orada Mabi'yi
Kill almadım ya.
Çağdaş da Jailer bir bok yapmadı diyor da
astırman gerekiyordu Çağdaş yerine.
Ben Jailer'ın elini ayağını öperim abi.
Arsonist'i bulduk işte daha ne yapalım?
Jailer'ın elini.
Arsonist'i ben ilk gece buldum, şey yazdım. Ben Witch'im, sakın beni benzinleme yazdım. Konsiktim. O fena olaydı.
Ama harbiden M K'yı harbi güzel oynadı ya. Helal olsun.
Kill
İyi bir kumar denedi
Oğlum
almasam win
de.
o kadar güzel yaptın ki.
geliyordu.
İyi bir kumar denedi de tam maalesef bağıran insanları bile kastı veriyor.
Bu arada arkadaşlar e, kusura bakmayın gerçekten bilerek A F K kalmamıştım. Acil bir işim çıktı.
Bir şey diyeceğim.
Yok.
Faun var ya bir kesseydi bu arada.
Yok yok. Niye keseyim ki? Her türlü win-win orası kesmez.
Yok yok Ta- Tarık şey de zaten hani beni korudu etti süper gitti. Bir tek korktuğum şey şuydu. Tarık'ı kesecekler bu gece seni yazdım ve kestiler.
Ben kill almasaydım win alıyordum ya. Yaşlanmışız oğlum.
Ölsem de ikiye bir kalıyorlar. Anlarlardı durumu o yüzden.
Hı hı.
Orada işte bile yazmasam karışırdı ama.
Ya ben işte Ro'ya gittim ya. Rahatım Ro'nun town'dan olduğu için.
Sen ne zaman geldin bana ya?
İlk gece gittim ben.
He.
<laughs> İlk gece gittim hani birileri bir şey yapmasın diye bakayım dedim direkt. Devam.
Ben çıktım ya, yetti gibi.
Aynen ben de.
Yetti gibi mi?
Evet.
Lifeboat kaçak ya.
Haru G G.
Mustafa bizi bir lifeboat'a. Oğlum özlemişim lan.
Tarık geleceğim mi?
O, ona da sensiz girmiyorum ha Mustafa. Hiç girmiyorum.
Em, oyunu öğrenmek isteyenler de gelebilir mi?
Ben bir çocuk oynayayım.
Oyun zaten çok kolay bu arada ya. Öyle zor bir şey değil.
O zaman gelebilir miyim? Var mı boş yer? Kaç kişi toplam?
Lifeboat'u on dört kişi oynayamayız.
altı kişi oynanıyor.
İki, iki lobi çıkaramayız o zaman.
Altı kişi oynanıyor ama.
altı altı.
Ki ben daha bunları editleyeceğim edeceğim. Ben komple kaçmam lazım. Yayın olmuş dört buçuk saat.
O zaman kolay gelsin.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Ben S H odasına damlıyorum agalar.
Elinize sağlık.
Size iyi oyunlar.
Haydi iyi oyunlardı.
Şimdi kimler oynayacak Lifeboat?
Tarık sen gel.
Abi iyiydi, iyiydi, güzeldi ama sağlam parçalandık. Benim Discord'da birisi var. Kimmiş o? Buhan. Buhan'ım ne yapıyorsun? Tek başına burada. <laughs> Tellerium mu bekliyorsun?
Yemin olsun Telerium bekliyorum şu an.
Ciddi misin?
Seste.
Tamam, yayını kapatıyorum, sana Tellerium kasıyorum.
Ciddiyim.
Okey mi?
Bana acil Telerium lazım. Ana görevi yapamıyorum.
Tamam tamam. Hemen hemen ayarlıyorum yavrum sana Tellerium'unu.
Oradan bana bir kilo Telerium sat.
Tamam, altta bir odayı geçti. Kafamıza göre takılak.
Helal.
Arkadaşlar yayın biter. Ben kaçar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, yapacak bir şey de yok. Sonuçta hani videolar bitiyor. Ne yapacaksınız? Diğer videolara bakacaksınız. Kanalda gezineceksiniz. Bir abone olacaksınız. Sonra şurada önerilen bir video var, onu izleyeceksin. Ne yapayım bunları ben mi anlatayım size? YouTube kullanıyorsun. Aşağı in bir beğen. Bir şey yap. Yorum yaz. Yüzlerce video attım. yedi yüzden fazla video var. Binden fazla. beş milyon video var lan kanalda. Beğen, abone ol. Bir şey yap. Canımı sıkma benim.